Arkadaşlar merhabalar. Ben bu videoda KPSS son biliyorsunuz 6 Eylül'e ertelendi şu anda ve 6 Eylül'e kadarki süreçte bugün ayın 11'i, 11 Nisan'dan 6 Eylül'e kadar olan süreçte KPSS'ye hazırlanmak istiyorum ama hangi kaynaktan başlayacağımı bilemiyorum. Verimli nasıl çalışılır emin değilim ya da başladım bir süre ara verdim, sınavın ertelenmesi beni çok kötü etkiledi diyen arkadaşlarımız için hangi derse, hangi konuya nasıl çalışılmaya başlanmalı, bunun hakkında bir video çekiyorum arkadaşlar. Dinlemek isteyen dinleyebilir. Kafası karışık olan arkadaşlarıma bir nebze faydalı olabilmek için bu videoyu çekiyorum. Şu an boş zamanım, ben de sınava hazırlanan biriyim. Boş zamanım olduğu için size böyle bir video çekip faydalı olmak istedim. Çünkü piyasada çok farklı kaynaklar var. Hangi kaynağı veya bir sürü hoca var. Hangisi daha verimli olur benim için? Bunu deneye deneye insanların görmesi gerekiyor. İşte vakit kaybetmeyin diye ben açıkçası kendim temeli olan biriyim. Matematikten, Türkçeden veya diğer derslerden. Temelim olduğu için hani çalışmadan 70 ve 75 civarında aldım. Ama şöyle şu an çalışıyorum. Temelim olduğu için işte hangi hocalar bana iyi geldi bunları da sizinle paylaşacağım. Böylelikle siz de kendinize hangi hoca iyi geldi bana denemeden en azından beni dinleyerek bunu test edebilirsiniz. İnşallah faydalı olur. Arkadaşlar matematik dersinden başlayabiliriz. Şöyle ki matematik dersinden eğer temeliniz yoksa arkadaşlar, temelim yok diyorsanız, benim temelim yok diyorsanız antrenmanlarla matematiği öneriyorum. Ama öncesinde İlyas Güneş'i hızını artırmadan normal bir hızda dinlemenizi, daha sonra antrenmanlarla matematiği çözdükten sonra iki tane ayrıyeten soru bankası çözmenizi öneriyorum. Ancak temelim var ama hangi kaynaktan başlayacağımı bilemiyorum diyorsanız eğer yine İlyas Güneş'i dinlemenizi öneriyorum. Dinlerken mutlaka bir defteriniz olsun ve not alın arkadaşlar İlyas Güneş'ten. Not aldıktan sonra 1.5 hızla dinliyorsunuz arkadaşlar. Temelim var işte 15, ben en az zaten 15 net yapıyorum matematikten ve 20 nete kadar çıkıyorum bazen. Ama 20 neti aşmam benim için zor oluyor diyorsanız arkadaşlar İlyas Güneş'i 1.5'te hızla dinliyorsunuz ve daha sonra önereceğim iki soru bankasını alıyorsunuz. Örneğin sayı kesir problemlerini dinlediniz arkadaşlar. Daha sonra sayı kesir problemlerini dinledikten sonra benim hocamın soru bankasının, İlyas Güneş'in soru bankasından sayı kesir problemleriyle ilgili konuyu çözüyorsunuz. Daha sonra PEGEM'in konu anlatımısından arkadaşlar çözüyorsunuz. Ben öyle yaptım ve çok verimli oldu benim için. Şu an 20 netin üstüne çıkıyorum. Ancak PEGEM'in soru bankasını demiyorum arkadaşlar. Konu anlatımı özellikle. Çünkü önünde soruyu vermiş. Soruyu verdikten sonra altında o soruyla alakalı biraz daha zorlaştırarak vermiş. O şekilde sormuş. Benim için çok hani faydalı olduğu için söylüyorum arkadaşlar. Çok zor sorular da var. Onları kafanızı takmayın arkadaşlar. Hani bildiğiniz akrabanızı veya dershanenizdeki öğretmeninize sorabilirsiniz PEGEM'de. Ya da dershaneye gitmiyorsanız dediğim gibi soru paylaşım gruplarına falan atabilirsiniz. Ya da buna yorum olarak atabilirsiniz hani soruyu bunun altına. Birlikte uğraşırız, çözeriz. Arkadaşlar daha sonra bol bol soru bankası demiyorum. İki soru bankası bitirdikten sonra bol bol deneme çözüyoruz. Öncelikle branş denemesi olarak size önerebileceğim Yargı ve Benim Hocam branş denemeleridir. Benim Hocam güzel. Hani zaten İlyas Güneş'in olduğu için. Ancak ben Yargı'nınkini aldım çünkü fiyatı daha uygundu. Ve güzel sorularda olduğunu düşünüyorum ve farklı branştan çözmek önemli olduğu için yargıyı öneriyorum arkadaşlar. Sürekli aynı kaynaktan çözmeyi doğru bulmuyorum. Farklı soru stillerini de görmemiz gerekiyor. Arkadaşlar mutlaka ama mutlaka PEGEM'in matematik yaprak testini öneriyorum arkadaşlar. Çünkü bazen deneme oluyorum ve denemede yaprak testte çıkan sorunun aynısının çıktığını görüyorum. Hani o derece güzel sorular var. PEGEM'in yaprak testi matematikte yalnızca bunu öneriyorum. Sonra daha sonra bol deneme öneriyorum arkadaşlar. Matematikte bu şekilde yol alırsanız 20 nete çıkmanız makul 5 ay bir sürede, ancak günde 7-8 saatlik bir çalışmayla bu olur arkadaşlar. Mutlaka kendi biyolojik saatinize olan uykunuzu ve çalışma düzeninizi belirleyip günde 7-8 saat en az çalışmayla 5 aylık bir sürede bunu halledebilirsiniz arkadaşlar. Ama 7-8 saatten az çalışmaması gerekiyor bir insanın, 5 ay kalmış çünkü sınava. O yüzden mesela en başındaysa eğer yetiştirebilir miyim diye düşünüyorsa evet yetiştirir ama en az 8 saat, 9 saat, 7 saat, 8 saat, 9 saat çalışırsa yetiştirebilir arkadaşlar. Çünkü benim konuları bitirmem, ben bir işte çalıştığım halde ayrıyeten ben okulda bir rehber personel olarak çalışıyordum. Kendi branşımdan ayrı sosyal hizmet mezunuyum ama öyle bir iş bulabildim kendime. Hem dershaneye gidip hem de okula gidip benim için yoğun zamanlardı. Ancak koronavirüs dolayısıyla şu anda gidemiyoruz, okullar kapalı. Benim için büyük bir fırsat oldu evde ders çalışmak. Yani ben açıkçası 7 ayda bitirdim konuları ama okula da gidiyordum. Ben hani çalışıyordum aynı zamanda. Çalışanlar için de 7-8 ay. Hani çalışanlar için şu an başlasam yetiştirebilir miyim olayı. Evet arkadaşlar, yetiştirmeniz biraz zor. O yüzden tabii ki de insanın temeline ve Çalışma stiline bağlı. Ama ben açıkçası %80'lik bir kısım için 5 aylık bir süre eğer çalışıyorsanız, çünkü 5'te gelecek eve ve 5'ten sonra ne kadar çalışabilir, verimli çalışabilir veya hani 6'da gelecek, hani 2'de bile gelse, çünkü ailesi var, kendine ait vakti var. O yüzden zor olarak bakıyorum arkadaşlar. Tabii ki başaranlar olabilir. Onları da takdir ediyorum. Arkadaşlar.